Lazımsınız.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ateş Kuşları yeni sezon fragmanı yayınlandı. Yeni sezon fragmanında hepimizi neler, hepimiz de gördük Barbaros'u. Zor günler bekliyor, kötü olaylar bekliyor. Bunlar neler bu videomda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Gülayşe'nin yaptığı kazada Nizam amca ölerek Ateş Kuşları dizisine veda ediyor. Gülayşe ise araçta sıkıştı. Kurtarılmayı beklerken Barbaros kaza haberini duyar duymaz olay yerine gidiyor ve arkadaşlar Gülayşe'yi sıkıştığı yerden kurtardıktan sonra araba büyük bir gürültüyle patlıyor ve yangın çıkarıyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız Barbaros Gülayşe'yi kurtarıyor ama Gülayşe teşekkür edeceği yerde Barbaros adeta azarlıyor arkadaşlar. Yeni sezonda Barbaros'u zor günler bekliyor diyebiliriz. Gülayşe Barbaros'a o kadar kızgın ki hastane sahnelerinden sonra bir zaman atlaması yaşanacaktır. Aradan altı ay ve bir yıl geçtikten sonra Gülayşe Kara ile evlilik kararı alacaktır arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanda da bunu gördük zaten. Barbaros düğünün yapıldığı yere gidiyor ve orada ikinci kez reddedilen Barbaros adeta Şamaroğlan'la döndü diyebiliriz. Yeni sezonda belirttiğim üzere arkadaşlar Barbaros'u zor günler bekliyor. Peki kimler Barbaros ile Gülayşe mutlu olsun istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.